In the Japanese province of Gifu, these tourists were in for a shock. At a bus terminal, this Asiatic black bear attacked a man in the parking lot. An officer went to help and he too was seriously injured by the bear, which then went into a 3-story high building nearby and attacked several more people. Eventually, the bear was shot by local hunters. It's being reported that it was around 4 or 5 years old, but nobody knows what provoked the attack. All in all, 9 tourists were injured, 4 of them very seriously.
Tıklayın, haberiniz.
İşte da az önce bahsettiğim görüntüler de bunlar. Bunlar da Tokyo'dan elimize ulaşan görüntüler. Yüksek binalarda Japonlar nasıl bu depremi yaşadılar? Şu anda görebiliyorsunuz. Panik halinde koşuşturuyorlar. Bir beşik gibi sallanıyor bina ama can ve mal kaybı ne kadar var? İşte bu sorunun yanıtı yok. Önümüzdeki dakikalarda bunu da öğrenme fırsatımız olacak.
Our newsroom here in Tokyo. This week off the northeastern Japan, another quake had hit the region. That time it was just the magnitude of 7.
Bilgileri sizlere şöyle bir tekrarlayalım. Japonya'nın kuzeyi 7,9 büyüklüğünde bir depremle sarsıldı. Şiddetli deprem sonrasında tsunami uyarısı yapıldı. Elimize gelen ilk görüntülerde de bazı bölgelerde tsunami'nin yaşandığını, arabaların suya kapıldığını, devrildiğini, sürüklendiğini, küçük teknelerin suda sürüklendiğini, daha sonra devrildiğini sizlere aktarabildik.
In terms of distance from Japan.